Karabük'te taksi şoförü ile vatandaşın yol ortasındaki kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı. Kavga sırasında vatandaşın yakını olan bir kadının eline aldığı taşı taksiciye vuracağı sırada vatandaşlar engel oldu. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde 24 Kasım'da öğrencilerinin evinin önündeki duygulandıran görüntüleri ile gündeme gelen İngilizce öğretmeni Nazım Kaynar, uzun süredir tedavi gördüğü kansere yenik düştü. Kaynar, kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse, Birleşmiş Milletler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı Yönetim Kurulu toplantısı için Belçika'nın Brüksel şehrine gitti. Odunlardan başlayan yangın traktörü kül etti. Karabük'te odunların bulunduğu alanda çıkan yangında bir traktör alev alarak küle döndü. Depremzede Yusuf Kağan okul birincisi olmanın gururunu yaşıyor. Kahramanmaraş merkezli 11 ilde meydana gelen deprem sonrası Karabük'e yerleşen Ebru ve Murat Alpan çiftinin çocukları Yusuf Kağan Alpan okulu birinci olarak bitirmenin gururunu yaşıyor. Trafikte tehlikeli yolculuklar kameraya yansıdı. Karabük'te trafiği tehlikeye düşüren otomobil ve motosiklet sürücüsü ile iş makinesi operatörü cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Eski Pazar Organize Sanayi Bölgesi için ihale yapılacak. AK Parti Karabük Milletvekilleri Cem Şahin ve Ali Keskin Kılıç, Eski Pazar Organize Sanayi Bölgesi'nin ihalesini 11 Temmuz 2023 tarihinde yapılacağını bildirdi. Karabük'te seyir halindeki tırın dorse lastikleri yandı. Dorseye sıçrayan yangını itfaiye ekipleri söndürdü. Ünlü şarkıcı Sinan Akçıl öğrenciler için sahne aldı. Karabük'e gelen ünlü şarkıcı Sinan Akçıl katıldığı mezuniyet töreninde öğrencilere unutulmaz anlar yaşattı.